Evet sevgili gençler, yine bir video çözümünde beraberiz. Hemen başlamak istiyorum. Birinci sorumuz. A, B, C adalarının bulunduğu bölgede güvenliğini sağlayan sahil güvenlik gemisi B adasında bulunmaktadır. B adasına 14 kilometre uzaklıkta bulunan C adasına doğrusal yolla giderken 10 kilometre yol aldıktan sonra acil bir durum için A adasına 13 kilometre doğrusal bir yol alarak ulaşmıştır. Evet, şimdi burası 14 kilometre. Tam 10 kilometre gittikten sonra acil bir haber alıyor ve A adasına yöneliyor. A adasına uzaklığı 13 kilometre. Ve A adasından C adasına doğrusal yolla gittiğinde ise kaç? 15 kilometre. A ile B arasındaki uzaklık kaç birimdir? Şimdi gençler, bunu iki farklı yoldan çözmek istiyorum. Birincisi şu. 13'ü ve 15'i görünce doğrusu şıklar da tam sayı olunca acaba burada özel üçgenler var mı? Hani 5, 12, 13 ve 9, 12, 15 üçgeni sağlar mı diye düşünüyorum. Bir bakalım, olmadı diğer yolumuzdan devam edeceğiz. Buraya dik indirdiğimde burası 12 olduğunu varsayalım. Burası 5, 9, 12, 15 gördüğünüz gibi sağlıyor. Buraya da 5 kalır. 5, 12, 13 üçgenidir. Ama bu aklımıza gelmedi ya da rakamlar bu kadar düzgün değildi. O zaman ne yapacağız? O zaman tekrar çizeyim ve şuraya bu çözümü yapayım. Evet, burası 4, burası 10, 13, 15 ve x diyelim. Buraya alfa dersek kosinüs teoreminden alfanın kosinüsünü bulurum. Kosinüs alfa eşittir yanındaki kenarların kareleri toplamı eksi karşısındaki kenarın karesi bölü 2 çarpı yanındaki kenarlardır. 4'ün karesi 16. Şuradan iki kare farkı kullanmak istiyorum zamandan kazanmak için. 15'te 13 çıkarsa 2, 15 13 daha 28, burası 56 yapar. 16 ile 56'yı toplarsam cevap 72. Burası 8 çarpı 15. Sadeleştirirsem 9 bölü 15'tir. Biraz daha sadeleştirirsem 3 bölü 5 olur. Sonra şu büyük üçgenimizde tekrar bir kosinüs teoremi uygularsam x'in karesi eşittir 15'in karesi artı 14'ün karesi eksi 2 çarpı 15 çarpı 14 çarpı kosinüs alfamız. Kosinüs alfa. Bu da zaten 3 bölü 5'e eşittir. 225 artı 14'ün karesi eksi burası 2 çarpı 15 çarpı 14 çarpı 3 bölü 5'tir. Sadeleştirelim. Burası 3 olur. Burası 14'ün karesi eksi 18 çarpı 14 olur. Yine işlemden kaçmak için ben 14 parantezini almak istiyorum. 14 eksi 18 olur. Burası 14 çarpı eksi 4'tür. Yani eksi 56 olur. Başta da 225 vardı. Topladığımızda x kare eşittir 169, 225 ile 56'yı toplarsak 169 yapar. X de buradan 13'tür. Evet. Sevgili öğrenciler, trigonometriden de çözebiliriz bu şekilde kosinüs teoremini kullanarak. İkinci sorumuz ABC üçgeninde AEK üçgeni AD boyunca katlanıp AKF üçgeni elde ediliyor. Yani onunla çakışıyor. Ne olur? Bunu buraya katladığım zaman burası A ise burası da A olur. Bu açılar birbirine eşit olur. Burası eşit olur. Bunlar 182'ye bölünür. Ve dolayısıyla eş iki tane üçgen oluşur. Burada burası A, bunlar eşit olarak zaten verilmiş. Kolayca açıortay teoreminden iç açıortay teoremini kullanarak A artı 3'ün A artı 3'ün A'ya oranı eşittir 2A'nın 8 oranı deriz. Buradan 4 2A kare eşittir 8A artı 24 olur. 2A kare, hepsini bu tarafa alalım. Eksi 24 eşit 0. Her tarafı 2'ye bölelim. Ve çarpanlarını ayıralım. 2 ve 6. Bunu da eksi verirsek A buradan 6 olur. Ne soruyor? ABC üçgenin çevresini soruyor. O halde 6'yı verirsek burası 6, 3 daha, bu kenar 9 olur tamamı. Burası 6, 8, 14 olur. Şurası 2A'dan 12 olur. Toplarsak bunları 9 artı 14 artı 12'den cevabımız 35'tir. Evet. Bir diğer sorumuz yine bir katlama sorusu. ABE üçgeni katlanınca BE boyunca katlandığında BEC üçgeni ile çakışıyor. Ve burada burası buraya eşit olur katlandığı zaman. Burası hatta 45 45 olur. Burası 5 5 5 kök 2'dir. AC 5 kök 2'dir. Biz burayı Pisagor teoreminden bulabiliriz. Yani AB'nin karesi artı 1'in karesi eşittir AC'nin karesi diyebiliriz. AC de zaten 5 kök 2 onun karesidir. AB'nin karesi artı 1 eşittir 50. AB'nin karesi 49. AB de buradan 7 olur. Burası 7. Peki buraya x dersek burası 7 eksi x. Burası da 7 eksi x'tir. Yani şurası 7 eksi x. Buradan tekrar bir Pisagor bağıntısı yazarsak x'in karesi artı burası 1. 1'in karesi eşittir 7 eksi x'in karesidir. X kare artı 1 eşittir 49 eksi 14 x artı x kare. X kareler gider. 14x eşit 48. X de buradan 48 bölü 14 yani 24 bölü 7 olur. Evet sevgili öğrenciler.
Bir diğer sorumuz. Evet, şekilde görülen duvar ve zemin birbirine diktir. Zemin üzerindeki ışık kaynağından 36 metre ileriye zemine dik olan bir dikdörtgen tahta blok bulunuyor. Bu tahta bloktan 18 metre ilerideki bir tahta blok ilerideki duvarda oluşan gölgenin boyu 30 metredir. Tahta blok bu. Yere dik. Işık kaynağı ve tahta blok duvara 9 metre yaklaşırsa tahta bloğun duvardaki gölge yüksekliği kaç metre olur? Bizim ilk önce tahta bloğun boyunu bulmamız lazım ki Thales'ten çok rahat bulabiliriz. 36'nın 54'e oranı eşittir x bölü 30'dur. 9'a böl 4, 9'a böl 6, 6 ile sadeleştir 5, x buradan 20 metredir. Tahta blok 20 metre. Peki kaydırma işlemi yapıldıktan sonra ne olur? Tahta blok biraz daha duvara yaklaşmıştır. Boyu tabii ki değişmeyecek, 20 metre. Gölgenin boyunu x diyelim. 9 metre, 18'den 9 çıkarsa 9 metre yaklaştı. Bu da 9 metre yaklaşırsa 36 metre olur. Bunu buraya olan. Sonuçta kaynağın tahta bloğu olan uzaklığı değişmedi. Sadece ikisi de duvara 9 metre yaklaşmış oldular. Buradan Thales kullanırsam Thales'ten 36'nın 45'e oranı eşittir 20 bölü x'tir. 9'a böl 4, 9'a böl 5, 4'e böl 1, 4'e böl 5, x de buradan 25 metredir. Bir ABC dik üçgeninden EDF dik üçgeni kesilip çıkartılıyor. Bu arada AB 3 eşit parçaya ve BC de 4 eşit parçaya bölünüyor. Burada tanjant DFE şurasını alfa diyelim. 3 bölü 4'müş. 3K'ya 4K diyelim. Bunlar eşit bölündüğü için burası 4K, burası 4K, burası 4K olacaktır. Ayrıca ABC üçgeni DEF üçgenine benzer verilmiş. Madem benzer, eşit açılar karşılıklı bulunduğu için A'nın karşısı D olduğu için A açısı D açısına eşittir. Buraya beta diyelim. D açısı da beta olsun. Ve C'nin karşısında F var. Demek ki burası F alfa ise burası da alfadır. Benzer üçgenler oldukları için tanjant alfa 3K bölü 4K ise ABC büyük dik üçgeninde de 3K bölü 4K'dır. Dolayısıyla AB bölü 16K'dan AB'yi biz buradan 12K buluruz. Burası 12K, 16K ve 20K.
Şimdi kalan şeklin şekil 2'deki geometrik yapının çevresi 260. Evet, 12K, 20K, 4K, burası 5K'dır. Dik üçgenden. Burası 3K, 4K, 4K. Bunları topladığım takdirde 20K, 12K, 12, 24, 44, 8A, 52K eşittir 260. K'yı da buradan 5 buluruz. Bize kesilip atılan üçgenin çevresi soruluyor. Kesilip atılan üçgen şu. Yani kesilip atılan üçgenin çevresi 5K artı 3K artı 4K'dır. Yani 7, 12K'dır. K'yı da bulduğumuza göre 5 çarparsak 60 santimetre buluruz. Bir diğer sorumuz yine ABC üçgeni, ABD üçgeninde ACD üçgeni AC boyunca katlanıyor ve katlandıktan sonra şu şekilde elde ediliyor. Peki katlandıktan sonra simetri ekseni AC olduğuna göre buralar birbirine eşittir. Burası x ise burası da x'tir. Bunlar da birbirine eşittir. O halde burası x. Bakın ilk şeklimizde katlanmadan önceki şeklimize baktığımızda bunun bir dış açıortay olduğunu fark edebiliriz. Yani hangi üçgenin dış açıortayı? A, B, C üçgenin dış açıortayı. Dış açıortay teoremine göre x'in, bu arada 3, 6 burası 3 kök 5'tir dik üçgen özelliğimize göre. Yani bir dik kenar diğer dik kenarın yarısıysa onun kök 5 katı hipotenüstür. Kısaca ya da Pisagor'dan bulabiliriz. X bölü x artı 3 kök 5 eşittir 3 bölü 6'dan ne yaptım? Dış açıortay teoremi kullandım. 1 bölü 2 2x eşittir x artı 3 kök 5'ten x'i de 3 kök 5 buluruz. Evet. Bir diğer sorumuz yine temel kaptan teknesiyle C adasından B adasına doğrusal bir rotayla gitmek için pusulasını ayarladığını düşünüp yol almaya başladıktan sonra A adasına yaklaştığını fark ediyor ve A ile B adasına eşit bir noktaya geldiğinde, mesela şurada bir yerde eşit bir noktaya geldiğinde ikisine eşit fark ediyor ve rotasını düzeltip, yani buradan çıktı ya yola C'den, bu noktaya gelince fark ediyor ve B'ye doğru gidiyor. Rotasını düzelttikten sonra aldığı yol, yani şurasıyla yanlış rotada geldiği yol, yani burası birbirine eşitmiş.
Ve aradaki açı da 140 dereceymiş. O halde CAB açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi gençler burada şöyle yapalım. Ben şekli tekrar büyük bir şekilde çizmek istiyorum. Daha rahat olur. Şöyle. Şunlar birbirine, üçü de birbirine eşit. 140 derece ve şöyle çözüme başlayalım. İkizkenar üçgen olduğu için 180'den 140 çıkar 40, 2'ye böl 20 20 olur. Burası alfa ise burası da alfadır. Beta ise burası da betadır. Şalvar kuralına göre ya da iç açılar toplamı 180 derece diyerek de çözebiliriz. 2 alfa artı 2 beta eşittir 140. Alfa artı beta buradan 70 derece olur. Yani aradığım açı da zaten alfa artı beta'ya eşittir. Sevgili öğrenciler, soru çözümümüz burada sona ermiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.